Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte Cube Dash Jump oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek bu oyunumuz, hep beraber göreceğiz. <clears throat> Önce bir başlayalım arkadaşlar. Bir seste bugün bir problem var arkadaşlar. Çözemedim ama ses tellerinde bir sıkıntı olabilir. <clears throat> Neyse, sıkıntı yok. Şimdi biz küpüz arkadaşlar. Bakın. Ay aman aman aman. Level sistemini görebiliyor muyduk? Bakmam lazım. Yok. Level sistemi yok ne yazık ki. Yok, evet, yok. <laughs> Abi ben bunu nasıl devam edeceğim? Nasıl olacak? Abi imkansız bu ya. Nasıl ilerleyeceğiz? Bir saniye abi bu. Abi ilerleyemiyorum daha iki bölümden. Bu ne ya? Aa, abo. Bir dakika. Bir saniye. Tamam, biraz ilerledik ama abi çok zor bir oyun. Bir dakika. Bayağı zor bir oyun. Bayağı ilerledim bu sefer arkadaşlar. İnanılmaz bir ilerleme yaptım. Bayağı bir zor bir oyun arkadaşlar. Gerçekten bu arada hep değişiyor bu bölümler. Böyle ölecekse biz bir saniye. Bir dakika. Bir dakika. Gel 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 gel. Aa, dur dur, heyecanlandım. Dur, elim ayağım titredi. Dur. Ne yapacağımı şaşırdım. Dur dur dur. Abo bu ne? Tamam. Tamam, öldüm sandım. Öldüm. Böyle şey olabilir mi ya? Ay abi tuzak çıktı. Ben ne bileyim ben arkadaş. Böyle durmadan ölüyoruz ama. <laughs> Bir dakika. Abi biz bu tarz oyunları oynayamıyoruz. Onu fark ettim. Noobluk var, evet. Noobluk maalesef var. Ya biraz çaylaz.
Tamam. Abi o diken çıkmasın ama ya. Çıkmasın o diken ya. Bol bol ölmeli bir küp oyunu arkadaşlar. Tamam. Bir saniye. Bir dakika. Yapıştır. Abi değiyor. Ufacık şeyde bile değiyor. <clears throat> Abi şurayı geçmek istiyorum artık. Şu çizgiyi tamamlamak istiyorum. Tamam. Hoppa. Tamam. Bir dakika. Şuraya atladık. Tamam. Tamam. Iıı, süresi varmış. Abi ben bunu bitirirdim ya. Süresi yok diye keyifle zıpladım ya. Zaten bu canavarı atlatamıyoruz bir türlü. Ben anlamadım. Bu canavarı atlatamıyoruz. Bir saniye. Bir saniye. Evet. Bir saniye. Ah! Çok sinirlendim. <laughs> Arkadaşlar son kez deniyorum. Bir saniye. Evet. Tamam. Aa! Abi çok hızlı olmamız lazım. Gerçekten bu sefer son kez. Bundan sonra böyle saçma sapan bir oyun oynamam yani. Abi bu Tüh! Çok saçma bir oyun. Ay dur dur ölüyordum, dur dur. İyi ki fark ettim bunu. Bir saniye. Bir saniye. Tamam, ölmedik. Tamam. Bir saniye. Ay.
Neyse arkadaşlar, biz tadında bırakalım. Daha fazla zorlanmayalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu oyunda bu şekildeydi. Biraz gıcık farkındayım ama eğlenceli, keyifli bir oyun. Tuzaklarla dolu bir oyun. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bakalım bir sonraki oyunumuzda ne oynayacağız? Bakalım bu sefer keyif veren bir oyun olsun abi. İki oyun tur deliriyoruz yani. Bir Roblox benzeri bir garip bir oyun vardı. Ne Guys'tı bilmiyorum ama bir garip bir Parkur Guys mıydı? Parkurcu gençler miydi? Neydi? Öyle bir oyun vardı. Şimdi bu Cube Dash Jump oyunu oynadık. Bu iki oyun gıcıktı arkadaşlar. Gerçekten gıcık bir oyundu. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere ve eğlencelerde görüşmek ümidiyle.